Merhaba, ben benim ismim Emre. Genel olarak piyasada Lucy olarak bilinirim. Diga Labs'te C B D olarak görev alıyorum. Yaklaşık üç yıldır bu piyasada çalışıyorum. Onun öncesinde Web iki tarafındaydım ve oyunları oynuyordum. Diga Labs olarak iki tane ürün geliştiriyoruz. Birisi Elderun oyun stüdyosu. Dört farklı oyunumuz var. Interoperable yapıya, yapıya sahip. Onun haricinde bu interoperable yapıyı ve teknik imkanları bize sağlayan ikinci bir projemiz olan Digart var. iki bin yirmi bir yılında e, cryptocurrency ve N F T'lerle tanıştıktan sonra e, özellikle ilk başta dediğiniz gibi bir, belli bir hype sonrasında belli bir insanların yeniyi keşfetme arzusuyla e, yani tam olarak doğru düzgün araştırılmadan, kullanım alanı düzgün bir şekilde belirlenmeden ve yani tamamen deneysel amaçlı e, bir, bazı ürünler ortaya çıktı, satıldı, alındı. Bir takım bir sektör oluşmaya başladı. Aslında şu anda da N F T tarafı aslında kriptodan birazcık ayrılan farklı bir sektör olarak, sektörün içerisindeki farklı alt bir sektör olarak geçiyor. Ee, ve gerek sanatsal alanda e, sanatın tokenize, tokenize edilmesi ve dijitalleşmesi, e, gerekse oyun alanında özellikle belirli kullanım alanları verilmiş N F T'ler, karakter olabilen ve e, oyuncuların Digital Identity, Digital, Digital Asset Management'ı sağlamasına, sahip olmasını yarayan araçlara dönüştü. Yani gelecekte de daha birçok ürünün ben N F T'leşip tokenlaşacağını düşünüyorum. Gerek teknolojik kolaylık açısından, gerek aslında her ne kadar günümüzde insanlara güvensiz de gelse yaşanan hack olayları ve dolandırıcılık olaylarının sıklığından veya sansasyon yaratmasından kaynaklı. Ancak e, temelde bak, baktığınız zaman blok zincir teknolojisi çok güvenli ve transparan olması, e, şeffaf olması da ayrı bir güven ve e, takip mekanizması sağladığından dolayı yani önümüzdeki süreçte dediğim gibi N F T'lerin daha çok, daha yaygın ve günlük hayatın içerisinden e, birçok şeyde kullanılacağını düşünüyorum. E, evet, bu tip eventlere katılmayı çok seviyoruz. Gerek e, host olarak, gerek gerekse katılımcı olarak. Burada sektörde konuştuğumuz, görüştüğümüz insanlarla bir araya gelip yüz yüze görüşme fırsatı buluyoruz. E, network ağımızı genişletiyoruz. Ve e, bir şekilde gerçek dünyada da var olarak e, I R L event düzenleyip gerçekten insanları davet edip sadece dijital ortamdan değil, burada varlığımızı göstererek güven aşılama, güven aşılıyoruz. O yüzden bu tip e, eventleri çok önemsiyoruz ve çok seviyoruz. Burada olmaktan çok mutluyuz. Teşekkür ederiz.